Ceyda Beyza Feyza Kardeşler YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine eğlenceli, bir o kadar da çok güzel bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzun adı Barbie Kombin Challenge olacak. Burada sayılar yazacak arkadaşlar. O sayıları çekeceğiz ve burada hangi kıyafet çıkarsa o kıyafet bizim bebeklerimiz olacak. Hadi başlayalım. İlk ben başlayayım mı?
Taş kağıt, taş kağıt makas.
Tamam sen başla.
Taş kağıt makas.
Ya o başlasın.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar biz hiç bilmiyoruz.
Şimdi.
Arkadaşlarımız yaptı.
Ay bunu yapmak istemiyorum.
Bakmadın değil mi? Tamam.
Şunu alıyorum.
Merak ediyorum.
On.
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 Ay en güzel kıyafet çıktı. Dur gerçek.
Yine.
Ay gerçekten on çıkmış. Ben çıkıyorum.
Çok güzel.
Ay az.
Düştü. Neyse.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. on beş.
on beşten.
on beşte iki tane ayakkabı var ama sanırım şunlar. Evet. Şunlar arkadaşlar böyle pembe ayakkabılar.
Ama şu düşeni alır mısın şu etiketi?
Tamam sen yap.
Bakalım hangisi? Kendi önündekine yine belki güzel çıkar arkadaşlar.
Ama belki yani.
Benim, benim seçtiğim nerede?
Hayır.
Seçtiğim kağıt nerede?
Bir şey iki. iki, bir, iki. Wow.
Onu kime takacağımı biliyorum.
Arkadaşlar çok... Bir dakika. Şunu şuradan. Arkadaşlar Beyza iki çıktı. Onu yanında tut. Sen onu şimdi sonra alırız. on üç. on üç.
Şurada.
Şunlar. Şu ayakkabılar çıktı arkadaşlar bana. İki ayakkabı çıktı ama hiç, hiç kıyafet çıkmadı arkadaşlar. Bebeklerime ne olacak? Kıyafet çekmem lazım arkadaşlar derhal hem de.
Benim. Ben sen bakma.
Çabuk çok yavaşsın.
Ya. Sekiz.
sekiz. Şuradan. sekiz numara.
Hmm.
Şu kıyafet.
Üç tane kıyafet oldu ya.
Benim daha hiç kıyafetim yok arkadaşlar. Ne olacak benim halim?
Ama şunu yerine koyar mısın? Dokuz.
dokuz altı dokuz. Wow. Çok güzel bir kıyafet çıktı. Ama bu çıkmıyor. Beyza sen çek. Heh. Evet. Bunun altına da buradan bir tane ayakkabı giydiririm artık.
Şöyle şunu alayım. Bakma sen ya.
Ya gözü göreceğim zaten.
Ne? Hı. Alıyorum tacımı.
Ne çıktı?
On bir. Al bak.
on bir tamam. Evet.
Alayım kendime. Alsan kendine.
on sekiz numara. Arkadaşlar şu ayakkabının güzelliğine bakar mısınız?
Sıra bende.
Güzeller.
Bakıyorum. Ve şunu seçmek istiyorum.
Beş.
beş. beş vay canına, bu kadar bir güzel kombin gerçekten.
Beş çok güzel.
Evet.
Şu katlayayım.
altı numara bu elbiseyi arkadaşlar.
Beni vallahi üç tane.
Bu arada çek çabuk çek çabuk çek. Sallamadan çek. altı numara arkadaşlar çok güzel bir elbise. Ben bayılıyorum yani şu an kombinlerime. Bu arada arkadaşlar bu e, elbiselerimizin hepsini annem dikti.
Hmm.
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Arkadaşlar çok güzel. Aa, bende kaç ayakkabı var? Sıfır. Vallahi sıfır var.
Hayır, onunla bir oldular ya. dört.
Şunu şuna giydiririm.
Sanırım bu dört. Aynen.
Bunu bunu bana giydiririm.
Arkadaşlar şu elbisenin güzelliğine bakar mısınız? Çok seviyorum bu elbiseyi.
Ben çekiyorum. Büyük bir tane kitap şu. Şunu kesin ablam katladı. Çünkü bunun güzel katlamasından anladım.
Ne çıktı? yedi. yedi şu.
Ya sen seçme.
Ay şu.
Vallahi ben, ben...
Bir sürü elbise çıktı yalnız Beyza'ya.
Ay sana elbise kalmadı vallahi.
Niye? on altı numara. Arkadaşlar şu ayakkabının güzelliğine bakar mısın? Sen çek de ben arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar şurada pabuç.
Bunu da ablam çekti.
Vallahi muhteşem.
Biliyorum bunu da ablam çekti arkadaşlar.
Belki de kamera arkasında arkadaşlar.
Şunu alıyorum.
Dur ben de merak ediyorum. Çabuk çek.
Bir.
Ay ay çok güzel yine. Bak bu onları çekeriz de ben çekeyim. Onların ikisi de senin.
Allah şunu alayım.
Ay açamadım. on yedi. Arkadaşlar en güzel ayakkabı. Beyza çabuk çek. Bir tane, ha, iki tane kalmış. Birisi senin, birisi benim.
Ben bunu istiyorum.
Tamam ben de onu istiyorum. Zaten iki tane var.
Tamam.
Üç numara. Üç numara var mı ki? Üç.
Şu hangi numaraydı?
Sana bunlar çıktı. Bak bunlardan birisi.
on üç, on üç. on üç çıktı.
on üç. on üçte şunlar var Beyza'cığım.
Neler?
Şunlar var.
Ama böyle bir haksızlık olur mu arkadaşlar?
Onun arasında ben arkadaşlar bende bir sürü ayakkabı var. Hemen giydirmeye getirdim arkadaşlar. Benim iki tane bebeğim var. Beyza'nın da iki tane bebeği var. Şimdi arkadaşlar gözünüzün önünde giydirmek istedik. Hemen başlıyorum ben.
Ben şundan başlayacağım. Yardım istiyorum abla. Çünkü ben şunu giydireceğim buna.
Maalesef. Ama kendimkileri nasıl giydireceğim ki? Tamam. Ben hemen bunu giydirmek istiyorum.
Ben kafasını nasıl çıkartacağım abla?
Kafasını neden çıkartıyorsun? Ha.
İyi, ben de çıkarım.
Bakalım. Şimdi ben bunu giydirdim arkadaşlar.
Şöyle.
Altına bu siyah ayakkabılar çok güzel gidecek. Biraz hızlı olayım. Ben giydirdim arkadaşlar.
On.
Şuraya koyayım. Bu arada arkadaşlar biz bebekleri giydiriyoruz. Siz yorumlar kısmında e, benim bebeklerime kaç puan veriyorsunuz ve Beyza'nın bebeklerine kaç puan verdiğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet şunu
E bunları nasıl geçeceğim? Şunu şöyle geç.
ha, onu başına giydireceksin, alttan sokacaksın.
Arkadaşlar biraz uzun sürecek ama biz birazcık hızlı olmaya çalışalım. Yine de
Ben şunun kafasını giydiremiyorum. Şöyle.
tamam, ben giydirdim. Sana birazdan yardıma geliyorum. Buna kırmızı ayakkabılar güzel gider arkadaşlar. Hani turuncu ile kırmızı birbirine çok yakın renkler.
Ayakkabısını sen yapsana.
O öyle giymez.
Ayakkabı...
Sen öbür bebeğini giydir.
Öbür bebeğime zaten ben şunu giydirmek istiyordum.
Ay bu...
Allah şu çıktı.
Ne çıktı? Arkadaşlar bu arada eğer böyle video daha çok istiyorsanız e, beğenebilirsiniz. Yani video. Beyza çok yavaşsın ya. Arkadaşlar sıkılacak şimdi. Arkadaşlar biz birazcık yavaşız da özür diliyoruz sizden. Sen de bir giydiremedin ha. Bana çıksaydı şimdi bitirmiştim.
Ne yapayım?
Bence bir tanesini giydirsek yeterdir. Değil mi arkadaşlar? Çünkü ben de bir tane giydirdim. Evet al. Sen bunu giydir, onu bırak. Sen sonra yaparsın. Arkadaşlar da bir dahaki videolarımızda belki gösterir.
Ayakkabısını giydireyim.
Çabuk ol Beyza, çabuk ol. Arkadaşlar Beyza çünkü çabuk olamıyor. Bir de o küçük olduğu için. Evet.
Bence benimki çok güzel oldu arkadaşlar.
Evet. Başka tacını bence kullanabilirsin. Tacın da güzel olur.
Ben takacağım.
Sen tak. Evet arkadaşlar. Benim kombinim bu şekilde. Şöyle göstereyim.
Ben kendi kombinimi hazırlayayım şöyle.
Benim kombinim bu şekilde oldu arkadaşlar. Ben çok güzel oldu. Beyza'nın kombini de bu şekilde oldu arkadaşlar. İkimiz de böyle yan yana tutalım. Arkadaşlar umarım videomuzu beğendiyseniz, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.